Burada da yoklar.
Nerede olabilirler acaba?
Ayrılmamız gerek. Zeynep sen benimle gel. Ali sen de Elif'le ters tarafa gidin.
Evet Azmi, hazır mısın?
Hazırım patron. Planımız nedir?
Çadır köşkü çadır haline getireceğiz.
O nasıl olacak peki?
İşte bununla. Muhteşem icadım Gür Çadır 5000'le.
Bunun neresi 5000 patron? Bu olsa olsa 5 olur.
Sen öyle san. <clears throat>
Aa!
Gördün mü Azmi?
Gerçekten muhteşemsin patron.
Gel benimle.
Peki şimdi ne yapacağız?
Çok basit. Şu balyozlarla binayı yıkacağız.
Bir şey icat etseydin keşke patron. Bununla zor olur.
Üşenme Azmi, üşenme.
Bu da ne arkadaşlar?
Bilmiyorum. Hemen gidip bakalım. Durun!
Yine mi siz?
Durun dedim size.
Kusura bakma ama durmayacağız. <laughs>
Ne yapabiliriz arkadaşlar?
Bilmiyorum.
Çadırdaki ışıklandırmayı kapatabilirsek hareket etmelerini engelleyebiliriz.
Zeynep haklı. Bunu ben yapabilirim. Hı? Ne?
Aa, aa. Hı? Ne yapacağız patron? Ben hiçbir şey göremiyorum.
Bir şey olmaz Azmi. Bak böyle vuracaksın. Ne?
Aa, bana vurdun patron.
Aa, sen de bana vurdun.
Aa, gene vurdun patron.
Aa, gerçekten beceriksizsin Azmi. Hadi kaçalım bari.
Durun bakalım. Öyle kolay değil.
Yine mi Hula Hoop Elif? Ne iş var onun yanında?
İzle bakalım. Ha!
Oy oy. Yakalandık Azmi.
Muhteşem bir atıştı.
Her zaman söylerim. Kolay işti.
Polis geliyor. Kaç Azmi kaç.
Kaçamıyorum patron.
Öyle olmaz. Sırtına al beni. Koş Azmi.
Elif, özür dilerim bu arada. Hula hoop çevirmek ne işimize yarar ki demiştim. Resmen sayesinde Gürgen ve Azmi'yi